Herkese selam BaD BoY ailesi. Bugün sizlerle e, Facebook'ta like hilesini göstereceğim. Hmm. Arkadaş hilesi vesaire vesaire. Bildiğiniz bütün hileler var şu an onda. Öncelikle Face. Hemen buradan Face tabii ki. Face ne ya? Bak, evet. Ya ama ne? Heh, tamam. Şimdi buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan da like me. Ben altta açıklamaya koyarım tabii arkadaşlar. Böyle yazacaksınız. Şimdi Facebook'umuza giriyoruz. Evet. YouTube kanalına destek. Buradan da bazı şeyler yapıyoruz. Like me açılsaydı iyi olacaktı. <clears throat> Açılmış arkadaşlar. Evet. Geldik işin son kısmı. Evet, buradan da görebilirsiniz. Sayfa beğeni, takipçi kasma, arkadaş ekleme, Twitter takipçi, bunların hepsi var. İstiyorsanız bunu başka videolarda bunları da gösteririm. Bakın ben bunu yaptım. üç yüz arkadaşım vardı. beş yüz altı yüzü geçti. bir iki günde. Sadece bir iki gün. Evet. Tamam diyoruz. Benim sayfaya gel. Bakın sonradan tabii kapattım. Evet arkadaşlar, şimdi evet yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz. Normalde bu otuzu geçmezdi. Şimdi ne diyor? Evet, buraya tıklıyoruz. Zor kısmına geldik ya. Burası bayağı bir zor oluyor. Bir daha tıklıyoruz. Evet. Buraya şuraya onayladıktan sonra buraya bir token gelecek. Hemen yapmanız lazım. Hemen anında. Bu zor oluyor tabii biraz. Ya. Oldu mu lan acaba? Ben yakalarsam size böyle vermeyeceğim. O token'i yakalamak O token'i yakalamak çok zor oluyor arkadaşlar. Aa. Tamam diyelim şuradan. Geldiyse eğer tamam diyeyim, geçsin. Bir şey olmuyor. Bir şey diyor.
Şunu bir deneyeceğim. Eğer bulduysa buldum ne yapacağımı. Evet. Ne yapacağımı buldum şu an arkadaşlar. Kesinlikle buldum. Aslında biliyordum da unuttum sonradan arkadaşlar, yani kusura bakmayın. Şimdi izinleri onaylıyoruz. Gerisine hiç karışmayacaksınız. Bakın dikkatlice izleyin beni şu an. Oo adele. Okey. Şu gelmesin bir. Kapat bakayım. Evet. Bakın. Tamam dedikten sonra İnşallah oldu. Evet. Oldu arkadaşlar. Şimdi ben bunu açıklamaya koyacağım tabii. Giriş yap diyoruz. Bakın gördüğünüz ben. Evet. Gördüğünüz gibi e, otuz beğeni, on beğeni, yirmi beğeni. Şimdi resim beğendir diyelim biz. Evet. Gördüğünüz gibi bütün resimler var. Mesela şu Atatürk resmini bir beğeni hilesi yapalım. Bakın bunları yaptım ben. Şunları yapalım. Beğenirseniz lütfen bir kadar bekleyiniz. Güzel saat. Heh, kapatalım. Hangisini yapmıştık ya? Ha, şunu yaptık değil mi? Evet. Bakın. yedi kişi vermiş. Şimdi bakın. İyi izleyin arkadaşlar. Bakalım gelecek mi? Bakalım geliyor mu? Biraz uzun zaman oluyor, kusura bakmayın ama ama işe de yarıyor yani. otuzdan yüze, üç yüze kadar çıkarabilirsiniz. Sizin elinizde tabii. İsteyen yüzde bırakır. Okey. Ne dedi orada ya? Çok belli geçiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ya yaptım oluyordu. Şimdi neden olmuyor anlamıyorum ki yani. Link girelim lan. Ha şuradaki link ben aslında böyle yapıyorum değil mi? Şuraya bakalım girelim. Hadi. İnşallah olur. O zaman oraya gitmeyelim. Burada bir bayağı bekleyelim biz. Burada bekleyelim. Bayağı dedim ne alaka? Burada bekleyelim. Arkadaş eklemeyi de yapsam mı acaba da? Çok arkadaş geliyor ya. Orada YouTube şeyi var. Bence bunu yapmayın yani. Çok saçma bir şey. Siz sadece Facebook yapın.
Evet. Bir bitseydi, bir bitseydi. Ee, şu bitsin arkadaşlar. Bir de size bir, e, bir şey göstermem lazım. Ben yeni bir banner yaptım. Onunla ilgili bir arkadaştan aldım. E, arkadaş de, demeyeyim de bir kanaldan aldım diyelim. Evet, kanaldan aldım. Başka bir kanaldan. Template. Evet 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 okey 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 arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Bunu da size göstermem lazımdı. Çok iyi oldu. Şimdi diyebilirsiniz ki olmadı. Değil mi? Şuradan gizlilik diyoruz. Düzenle. Herkes. Herkes. Kimler görebilir? Benim kimler iletişim kurabilir? Zaman tüneli. Güvenlik diyelim. Şimdi arkadaşlar hesabınıza geliyorsunuz. Okey. Şimdi buradan bilgilerini güncelle diyorsunuz. Yaşadığım ah, genel bakış, evet. Evet arkadaşlar. Bunu tamam mı? on sekiz yaşından büyük yapacaksınız. Normalde benim bilmem kaçtı, ben e, şey yaptım. Ne derler ona arkadaşlar. Yani yaşımdı, sildim, başka bir şey yaptım. Yani bunu yaptım. Şu an bayağı bir yaşlı gözüküyorum. Ama şu an neden böyle bir şey olduğunu anlamadım açıkçası. Evet. Ben çünkü kapatmıştım. Kapatmasam arkadaşlar sürekli geliyordu. Bildirimler diye. Ha tamam, evet buldum, takipçiler. Arkadaşlar değil, herkes diyoruz. Ve arkadaşlar hile bundan sonra başlayacak. Çatır çutur gelecek. Çatır çutur. Evet arkadaşlar, buna da özel bir görüntüleme, görüntüleme yok. Abone ve like atarsanız çok sevineceğim. Bakın yedi. yüzde yüz. Ana sayfaya geri dön. Hemen bir daha giriyoruz. Tamam diyoruz. Bildirmeye başla diyoruz. Beyni başlıyor. Eğer bundan sonra olmazsa yani ama olacak. Olmazsa yüzüme tükürün. Ne diyeyim yani. Evet, bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yedi on üç on dört. Ben size bunu yüze kadar çıkaracağım. Emin olun. Evet, görüyorsunuz on dokuz, yirmi, yirmi bir. Yani beğendiği kişiler rastgele kişiler galiba. Bilmiyorum pek de. Evet, rastgele kişiler. Suncunun, buncunun, vılıngılı falan değişik kişiler. Hepsi yabancı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz altı çıktı. Hatırlıyorsanız altı idi. otuz altı oluyor. Yani otuz ekledi. Ana sayfaya geri dön diyoruz. Linki bir daha veriyoruz. Evet arkadaşlar, bir de şey, e, bunu hani nasıl desem, e, resim değil de hani yazıyorsunuz ya, böyle artist falan yazılar yazarsınız. Onlar gibi düşünün. O, onları da yapabilirsiniz yani. Bakın sayfadan falan. Ben, ben bunu da mı yapsam acaba? Ama bunu bakın arkadaşlar. Bunu eğer yapmamı istiyorsanız bir yirmi like'e geçsin. yirmi like'e geçsin. Ee, bunu da göstereceğim ama başka hesabımdan göstereyim tabii. Mesajlar da geliyor ya. Evet abi, altmış altı, otuz altı ile altmış altı oldu. Evet, ben size var ya bunu, bunu yüze kadar yapacağım. Evet arkadaşlar, bir de buradan şey söyleyeyim. G T Racing iki serisi bitmiştir. Sona erdi. Şey yapacağım ona, e, hackini göstereceğim size. Eğer olursa bakacağım. Hack yapacağım onda. Size öyle göstereceğim. Onun serisi bitecek. Daha güzel seriler. Daha iyi yarışlar. Daha kaliteli. Daha gigabaytlı diyelim. Evet, anlamanız için. Ya da anlayanlar vardı da. Sesler geliyor tabii. Mouse'um. Canım. Kurban oldum. Niye böyle yapıyor? yetmiş dokuz, seksen, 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 seksen beş. Evet. Nokta ne alaka? Ah, ah eski kafalar. doksan beş. doksan yedi mi oldu şimdi? on yapalım şuraya. on da yapabiliyorsunuz tabii. Ha. Bu fena, fena şey sürekli yaptığımız için böyle oluyor. B J kesin olmayacak. Kesin. E biliyorum ben. Büyük harfle mi yapmam gerek illa? Ne alaka ya? Al.
doksan beş. Bunun ee, kaç olması gerekiyor ya? yüz, yüz yedi olması gerekiyor. Lan! Canımı sıkma benim mama olsun. Ha? Tamam. Basit şöyle adam gibi dur be. Ha arkadaşlar, şu imleci nasıl yaptığımı merak ediyorsanız da bununla da videosunu çekeceğim. Ne yaptık ya? Bir videoda on tane video çıkardık. Kaç kişi vermiş? yüz dokuz. E, yanlış hesaplamışım. yüz on iki, yüz on üç. Ben bayağı yanlış hesapladım. on değil miydi? Demek ki otuz yapmış. Olsun. Evet. En sonuna kadar götüreceğim. yüz yirmi üç. Evet. yüz yirmi üç bitti. yüz yirmi üç de bitti. yüz yirmi üç de bitti arkadaşlar. Ee, İnşallah beğenmişsinizdir. Çok yararlı bir şey bence. Bunlar da çok yararlı. Bence en yararlı olanları bu beğeni, şu, bir de şu. Bu zaten bot. Evet. Bu bot. Bunu yapmayın sakın. Gerek yok yani. Twitter varsa Twitter yapabilirsiniz. Yeni sistem beğeni uygulaması da Instagram galiba diyemiyorum. Instagram işte, siz anladınız arkadaşlar. Hepinize e, saygı sevgilerimle güle güle. Çıkışı da yapamadık. Kusura bakmayın. Hele bay bay hadi. Bay bay. Bay bay diyoruz da. Kaydetsin. Kaydetmiyor, kaydetmiyor. Lan niye basacak?